Anne o kafan <laughs> nasıl oluyor öyle?
Çok çirkin çekme.
Çekme.
He.
Çekmiyorum.
Ha, çekiyorsun.
Çekmiyorum.
Ha.
Ne yapıyorsun?
Mürdüm reçeli.
Ha.
Öyle diyorsun, çekiyorsun evladım.
Öyle mi?
He.
Ha.
Ben biliyorum.
Denizden çıktın.
Evet, duş aldım.
Evet. Anladım yavrum.
Ne kadar o uyumuyor tabii.
Yorgun olunca uyuyamıyorum fazla. Şimdi biraz uyuyayım.
Uyu tabii.
Akşamüstü görüşürüz yavrum.
İnşallah.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Şelale. Gitmişler.
Dilara gitmiş mi?
Dilara gitmiş, Esra gitmiş.
Nerede olmuş?
Ondan sonra nikah ama içeri bile almamışlar. Açık havada durmuş.
Bari bir telefon edelim.
Edersin. WhatsApp, WhatsApp anne, WhatsApp, kapa orayı, WhatsApp. Ha, bak, o değil. Geri.
Buradaki ki Hülya.
Hangisi? Hülya.
Nesrin yok.
Nesrin yok işte, onlar hiç yok.
Niye?
Geri git bir tane. Geri geri, geriye bas.
Böyle mi?
Hayır. Ha, onu büyüt. Bas üstüne. Aferin kız.
Bu kim?
Dilara.
Bu Aziz mi?
Evet.
Halan, Ayten, Nadir. Bu adam kim?
Kim o bak? Ne diyorsun? Hepsi neyle diyorsun?
Neyle?
Paltolarla mı?
Evet.
Anne İstanbul'da kış kış.
Kış gördü. Formula biri verdi. Yağmur.
Anne benim nasıl yandım ben bugün?
Niye öyle ciğer gibi oldu?
Ne bileyim ben anlamadım ki nasıl yandığımı bugün.
Yüzüne bir şey de sür.
Dün de oturdu ama dün de oturdum.
Ama sürmüyorsun bir şey.
Aa niye böyle ya, acıyor?
Sürmen lazım krem.
Anlam. İnşallah bir şey olmaz.
Buraların da öyle.
Ay çok yanmışım.
Haydi.
Aa, ciğer ciğer.
Üzüm kızına yeni kıyafet almayacaksın mı bir şey?
Vallahi. Hmm.
Üzüm kızına.
Üzüm kızına. Hani giyerim daha, bunlar şık duruyor.
Hangisi?
Bu <laughs> giydiklerim.
Artık kabak tadı verdi. Al bir şey.